Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar. Günaydın köpekçik. Bu ne kadar güzel bir elma böyle. Nereden geldi acaba? Elmanın kokusunu mu takip ediyorsun? Bir tane daha. Burada bir sürü elma var. Meyveler olgunlaşmış. Onları toplama vakti geldi. Bu bir portakal. Ay, köpeğin kafasına portakal düştü. Kafası şişti. Yardımcı arabaların garajından ambulans çıkıyor. Hastamız nerede? İşte burada. Şişliğin üzerine merhem sürelim. İlk yardım kutusunu açalım. Patine biraz merhem al. Şimdi onu kafana sürebilirsin. İşte bu kadar. Teşekkürler ambulans. Meyveler başkasının kafasına düşmesin diye. Ay, dikkat et. Evet, onları toplamalıyız. Köpekçik garaja geldi. Yardımcı arabalar, meyveleri toplamamıza yardım eder misiniz? Ne kadar çok yardımcı arabalar var. Pençeli ekskavatör, yükleyici ve 3 römorklu traktör. Üçü de farklı renkte. Sarı, turuncu ve kırmızı. Hasata yardım etmek için yola çıktılar. Meyveleri bu kasalara koyacağız.
Ekskavatör elma ağacını sallıyor ve elmalar yere düşüyor. Yükleyici meyveleri kepçesiyle topluyor. Elma dolusu bir kasa. İki kasa. Üç kasa. Aferin köpekçik. Sırada portakallar var. Birinci kasa ve ikinci kasa. Armutlar. Ekskavatör onları pençesiyle koparıyor. Bu ağaçta bir armut kalmış. Meyvelerin hepsini topladık. Onları manava götürmeliyiz. Kırmızı elmaları kırmızı traktör götürecek. Portakalları turuncu traktörün römorkuna yüklüyoruz. Armutları da sarı traktör götürecek. Yardımcı arabalar iyi iş çıkardı. Teşekkür ederiz. Köpekçik kulübesine döndü. <laughs> Küçük bir şekerleme yapacak. Yardımcı arabalar garajlarına dönüyorlar. Bir sonraki göreve çağrılana kadar dinlenebilirler. Yardımcı arabalar.